Herkese merhaba. Öncelikle bu videoyu Leyla Hanım'ın isteği üzerine hazırlıyorum. AVA'nın sadece arz hesaplamasıyla önümüzdeki boğa sezonunda minimum hangi fiyata çıkabilir, garanti satış hedefi neresi olabilir, bunu göstermeye çalışacağım. AVA'nın arz geçmişine baktığımızda Temmuz 2018 yılına kadar gidebiliyoruz ki 27.2 milyon AVA'yla dolaşımda yer almış. Ocak 2019'da 35 milyon, Ocak 2020'de 46 milyon, Ocak 2021'de yine 46 milyon ve Nisan 2021'e geldiğimizde 50.3 milyon AVA dolaşımda yer alıyormuş ki bu dönemde de en yüksek market cap'ine ulaştığı zaman olmuş. Sonra dikkat ederseniz günümüze gelene kadar, yani Mart ayına gelene kadar 2024 yılına arzda bir artış bir azalış söz konusu, küçük miktarlarda olsa. Bunun nedeni nedir bilmiyorum. CoinMarketCap verilerine göre bu şekilde, yani bir önceki boğayı düşündüğümüzde aslında neredeyse aynı arz ile önümüzdeki boğa sezonunu yaşamış olacak. Tabii ki hayatta kalabilirse, biliyorsunuz kripto piyasası bu. Her an ne olacağını kestiremiyoruz. Total supply'sine baktığımızda 61 milyon AVA varmış üretilmiş olan, yaklaşık 10 milyon kadar daha dolaşıma girmek için köşede hazır bir şekilde bekliyor. Maksimum 100 milyon adet de üretilebiliyormuş. Bunun üstünde de AVA coin üretilemeyecek. Ben bu tabloyu hazırladığımda güncel fiyatı 0.80 cent, dolaşımda 51.4 milyon AVA var. Güncel market cap'i 41 milyon dolar ki bu bence düşük bir market cap. Yani yolu var gibi duruyor. Sadece market cap'e bakarak bunu söyleyebilirim. En yüksek market cap'ini yaşadığı zaman Nisan 2021 yılında ki o dönemde fiyatı 6 dolar 46 sente kadar da çıkmış. Dolaşımda 50.3 milyon AVA varmış. Gördüğü en yüksek market cap'te 325 milyon dolar. Yani bir önceki boğada bu seviyelere çıkabilmiş. Önümüzdeki boğa sezonunda 325'li seviyeler az olarak kalabilir. Yani en azından belki diyorum bir ihtimal 750 ile 1 milyar dolar arasında bir market cap'e ulaşabilir AVA Coin. Tabii ki bu benim tahminim. Peki günümüzdeki arzı ile geçmişteki bu market cap'ine tekrar ulaşabilmesi için minimum ne kadar olması gerekiyormuş? 51.4 milyon AVA var şu an ve 6.33 sente çıkarsa eğer fiyat, bir önceki boğa sezonunun en yüksek market cap seviyesine ulaşmış olacak. Bütün üretilmiş olan 61 milyon avanın dolaşıma girmiş haliyle hesapladığımızda, hani en garanti hedefi bulmak istiyoruz çünkü, o zaman da bunu devreye sokuyorum. O zaman da ne diyeceğiz? 5 dolar 34 sent AVA için minimum boğa hedefi diyebiliriz. Bu fiyata gelirse tabii ki 61 milyona dolaşıma girmiş olarak düşünüyoruz. O zaman yine 325 milyon dolarlık market cap'ine ulaşmış oluyor. Kategorisi Binance'in Binance'e baktığım zaman göremedim. O yüzden boş bıraktım ama hani bu turizm seyahat alanı ile ilgili olduğunu biliyorum. Belki de alanında tek olarak da düşünebiliriz. Tabii ki detaylı araştırma yapmadım. Tekrar altını çiziyorum. Hemen grafik üzerinden gösterecek olursam Avacoin'i şu anki fiyat üzerinden güncel haliyle aldığımızı düşünelim. Bütün avaların dolaşıma girmiş haliyle ortaya çıkan hedefi beklediğimizde 5 dolar 34 sent oluyor bu. %562'lik hala yolu var gibi duruyor. Arz hesaplamasına göre minimum boğa hedefi burası diyebiliriz. Günümüzdeki arzı ile en yüksek market cap'e ulaşacağı zamanı denk geleceğini düşünecek olursak, yani 325 milyona 6 dolar 33 sent olması gerekiyordu. Şu an alan bir insan burayı beklediğinde o zaman da %685'lik yükseliş potansiyeli var. Yani yaklaşık 6,5 kat diyebiliriz buna. Arz hesaplamasına göre bu garanti olarak görülüyor. Çünkü neden böyle diyorum? Tabii ki coinlerin %100'ü bir önceki boğada ulaştığı seviyeye ulaşamayacak. Ya belki %85'i, belki %90'ı bunu yapabilecek. Yani en azından 10 tane coin'in sadece arz hesaplamasına göre takip ettiğimizde ölüsü 6 tanesi bu hedefe ulaşacaktır ki bu da emin olun yaptığınız yatırımından karlı çıkmanız anlamına gelir. Yeter ki şu an için takip edilecek doğru coinleri bulalım. Onun üzerine yoğunlaşalım. AVA için de bu 6 dolar 33 sent 6,5 kat vaat ediyor. Bakalım buna ulaşabilecek mi veya ne kadar yukarısına çıkabilecek? Bunu da zaman gösterecek. Evet, AVA ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.